Pudra da elimde kuruyacak. Yani bir sürü kalem var. Ama çil yapabileceğim bir kalem var mı bilmiyorum. Çili neyle yapabilirim? Böyle çilli çilli olayım. Kahverengi eyeliner kalemim vardı sanki benim, bir dakika. Onu bulmam lazım. Buradan nasıl bulayım ben şimdi onu? Bu renklerden biri kahveydi ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bulabilirsek. Hepsi de siyah ayol. Buldum. Şeyle yapacağım. Durun. Kaş kalemiyle yapacağım. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Her şeyin fazlası gerçekten zarar. Nereden bulacağım şimdi ben o kaş kalemini? Daha var ya az önce elimdeydi. Bir yerlere fırlatıyordum onu. Çok ince bir kalem. Tam çil yapılabilir yani bunun. Benim uğraşlar. Burada yok. Galiba buldum. Geliyorum ayol. Bununla çil yapılabilir bence. Bakın inceliğine. Çok ince bir kalem. Ama bu kaş kalemi. Normalde bunun görevi kaşlar için. Güzellik. Ha, evet oluyor.
Ben bunu şimdi pudralayacağım. O daha hafif bir görüntü verecek. Tamam. Şu an bu görüntüye bakmayın yani. Allah, bir yeri çok boyadım. Hallettim. Ne kadar becerikli bir insanım ben ya. Elimden her iş geliyor arkadaşlar. Ne oluyor mesela? Özgüveni tamam. Afili avucuna almış seni. Bu kadar yeter. Minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı? Ay, çizdiğim bütün çil gitti. Neyse, onu bir süpürünce biz gelir onlar yere. Bana şeyi açalım. Bu arada bana gözlük tak demişsiniz. Bugün gözlük takıyoruz o zaman. Bu şarkıyı dinlemek istiyorum. Göz içime bir kalem çekeyim.